Merhaba arkadaşlar, Farkında Ol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Proteus programımızda başka bir uygulama yapacağız. Öncelikle New Project diyerek projemize başlıyoruz. Burada projemizin ismi ve bize nereye kaydedileceğini soruyor. İstersek projenin ismini değiştirelim. Uygulama 1 diyelim. Bu hem ilk uygulamamız hem de yeni bir projemiz. Next diyorum. Daha sonra bu alanda bizim sayfa boyutumuzun hangi ölçülerde olması gerektiği ile ilgili bize bir bilgi soruyor. Ben buradan A4'ü işaretliyorum. Devam ediyorum. Next diyorum. Bu alan ise baskı devre ölçülerimi soruyor. Şu an baskı devre yapmayacağım için burayı herhangi bir şey oluşturmama gerek yok. Next diyorum. Burada ise bize ekstra daha önceki projelerimizden dosya çağırmamızı ve elemanlarımızla ilgili bilgileri getirmemizi istiyor. Ancak burada da böyle bir ihtiyacımız yok şu an. Devam diyorum. Next diyorum. Finish dedim. Yeni bir ISIS projemi, yani şematik çizim projemi oluşturmuş oldum. Öncelikle benim devre elemanlarımı çağırmam gerekiyor. Bunun için buradan Component menüden Pick Device'a tıklıyorum. Sırayla elemanlarımı alayım. Bir tane batarya alalım. Batarya yazıyorum. Aynı zamanda ben bu hangi elemanları çağırdığımı videonun alt kısmında da bahsedeceğim. Onların elemanların isimlerini de yazacağım. Atabilirsem projenin şeması ile ilgili bir şekilde atacağım. Bataryayı çağırdım. Daha sonra bir tane direnç alalım. Res alalım şimdilik temel olarak. Bir tane res alıyorum. İstersek buton yazıp buton alabiliriz. Veya özel switchlerimiz var. SW, SP, ST yazdığımızda veya SP olarak yazdığımızda karşımıza 4 farklı switch çıkıyor. Farklı farklı versiyonlarda. Bakın elemana tıkladığımız zaman aynı zamanda sağ tarafta ön izlemesini gösteren bir resim var. Bize şu şekilde bir buton da alalım. Bu da dursun elimizde. Bir de bize ne lazım? Tabii ki de LED'imiz lazım. LED yazıyorum. Aşağı doğru geldiğim zaman beyaz, sarı, bakın istediğimiz renkler de var. Eğer aktif olanlarından birini alırsak bizim yapacağımız simülasyonda bunun yandığını görebiliriz. OK diyorum. Elemanlarım tamam. Şimdi devremi kurmaya başlamam lazım. Ben elemanlarımı tıklayıp bir kere tıklayıp daha sonra çalışma alanıma tıkladığım zaman bakın elemanım geldi. Nereye yerleştirmek istiyorsun diyor bana. Biraz yakınlaşıyorum ve elemanımı buraya yerleştirdim. İlk önce bataryamı koydum. Daha sonra buraya switch'imi koyuyorum ya da butonumu koyabilirim. Bakın ikisi de aynı görevi görüyor aslında. Biri basarak çalışıyor, biri bastığımız zaman kalıyor. Bu bas bıraktığımızda geri geliyor gibi devrenize ne lazımsa kullanabilirsiniz. Bir tane switch aldım. Daha sonra bir tane res alıyorum.
Bir tane de LED alıyorum arkadaşlar. Elemanlarımı yerleştirdim. Daha sonra bakın elemanın uç kısmına geldiğiniz zaman bir kırmızı ifade oluyor. İşte burada bu noktaya kablo bağlayabilirsiniz demek. Buraya tıkladım. Her döneceğim noktaya benim tık atmam gerekiyor. Ben bu noktadan döneceğim diyorum. Bakın bir çarpı attı. Artık oraya sabitliyor. Buraya bağladım. Ve bu kablo bağlama işini programı kullandıkça daha iyi kavrayacaksınız. Yani kesinlikle bu programı uygulayabilmeniz için kullanmanız şart. Yani çok iyi anlamanız için kullanmanız kesinlikle şart o programı. Daha sonra yine bu bağlantımı da yapıyorum. Tabi elinizde bir şema olması gerekiyor bağlantı yapabilmeniz için. Bunu da bağlıyorum. Bağlantılarını tamamlamış oldum. Birinci işlemim tamam. Daha sonra benim bu elemanlarımın değerlerini kontrol etmem gerekiyor. Buradaki direncimi bakın üstüne çift tıklayıp değiştirebilirsiniz. Değiştirme ekranını açabilirsiniz veya sağ tıklayıp Edit Properties derseniz yine karşınıza bu ekran çıkacaktır. Burada elemanla ilgili detaylı bilgiler var. Elemanın ismi, üstünde ne yazsın, değeri ne olsun. Bizim için önemli olan nokta bu. Değeri 1K olsun. Yani 1 kilo ohm olsun dedim. Evet, şu an devrem tamam. Simüle etmem gerekiyor. Yani bu devremi kurdum. Çalışıyor mu peki? Sol alt kısma geldiğim zaman burada bir play butonum var. Durdurma var. Duraklatma var. Ben play diyorum. Devrem şu an çalışmaya başladı. Ben butonu, switch'imi aşağı indirdiğim zaman lambam yanacak. Bakın lambam yandı. Switch konumunu koruyor. Ben tekrar yukarı bastığım zaman lambam söndü. Yani temel bir elektrik devrem çalışmış oldu. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda başka bir uygulamayı gerçekleştireceğiz. Siz de gerçekleştirmemi istediğiniz videoları ve uygulamaları alt yorum kısmında bana iletebilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.